Bir oturabilir misiniz? Bir çekimdeyiz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Şu anda, şu kıymetli vakitte, müstesna vakitte huzuruna geldik, kapına geldik, el açtık, ellerimizi yüce katından boş çevirme ya Rabbi. Allah'ım yolundan, izinden, istikametinden, Kur'an'ından, dininden, peygamberinden ayırma Allah'ım. Ya Rabbi bugün açılışını gerçekleştirmiş olduğumuz bu çarşımızı hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Bu çarşının açılışına vesile olan kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Memleketimizi, ülkemizi her türlü kaza, bela, musibetlerden muhafaza eyle Allah'ım. Umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle Allah'ım. Ülkemizi, milletimizi, devletimizi her türlü fenalıklardan, azgınlıklardan sen muhafaza eyle Allah'ım. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah hayırlı mübarek eylesin. Ya Fettah.
Evet, Sayın Başbakan Yardımcımız Profesör Doktor Numan Kurtulmuş Bey'e, Sayın İstanbul Milletvekilimiz Abdullah Başçı Bey'e, Esenler Belediye Başkanımıza katılımları ve desteklerinden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Ömer abi de gelmiş. Merhaba abi. Nasılsın abi? Sen nerelisin? Orada bir yazalım. Mehmet abi. Nereye bize mi? Teşekkür ederim.
Pardon, pardon, pardon.